Hokus pokus. Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere özel bir seriyi tanıtmak istiyorum. Bunların bazıları Mattel Creation'da satılıyor arkadaşlar. Biriktirmesi uzun bir zamanımı aldı ve hala eksiklerim var. Bir de e, son dönemlerde çıkanlar var. Onları aldım ama onlar pre-order'la geleceği için henüz kargolanmadı. E, siz bu videoyu izlerken muhtemelen onlar gelmiş olacak zaten. Onları da artık short video olarak yayınlayacağım. Bunlardan Türkiye'ye sadece üç çeşit geldi. Birincisi T-Rex, ikincisi Concavenator ve bir de Brachiosaurus geldi. Siz beni şu anda kameranın arkasında zannediyorsunuz ama sanılanın aksine ben buradayım arkadaşlar. <laughs> İşte şöyle bir yüzümü görün. Burada boğuldum ya. Harbi diyorum, ter içinde kaldım. Sıcaktan pişiyorum anlayacağınız. Şu basık ortamdan bir çıkayım ben. O tarafa geleyim arkadaşlar. Evet. Nereden başlayalım? Şundan başlayalım arkadaşlar. Jurassic Park'ın otuzuncu yılına özel. Bunda Doktor Henry Wu var. Bu set var. Bunu da inceleyeceğiz. Şimdi şuna bakalım. Bu bu arada bu şekilde değil. Yine ekrana getiriyorum. Bu bu şekildeydi. Ee, bu normal bir kutu ve kutuyu ters düz çevirdim ve bu hale getirdim. Onu da bunu incelerken gösteririm. Bunun içerisinde Doktor Alan Grant ve Velociraptor var. Yalnız bu Velociraptor biraz Atrociraptor'a benziyor. Rengi böyle gri. Bakın arkası da böyle sapsarı.
Bu S D C C'ye özel. Bunda Ray Arnold var arkadaşlar. Ray Arnold demişken bakın şu arkadaş yani. Bir de Velociraptor var. Bunu da daha sonra inceleyeceğiz. Bakın burada bir plak gibi bir şey var ama bu plak değil. Bunun içerisinde Jurassic Park'ın yönetmeni Steven Spielberg'ün figürü var. üç yetmiş beş inç arkadaşlar. Bir de Dilophosaurus var ve bir de yönetmenin koltuğu var. Ee, bunu da tabii ki daha sonra inceleyeceğiz. Bakın şöyle. Mattel Creations'ta satılıyordu. Musa'ya teşekkür ederim. Bana Musa'nın hediyesidir. Ee, ayrıca bu da bana Musa'nın hediyesi. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan gelelim. Carnotaurus var. Bu Jurassic World Fallen Kingdom, yani yıkılmış krallığa ait. İnceleyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Siz şu anda sabırsızlanıyorsunuz biliyorum ama sabırsızlanmayın. Bakın burada da Therizinosaurus var. Bu da Jurassic World Dominion filmine ait. Yani Hakimiyet filmine ait. Bunların hepsi yurt dışı. Evet, böyle yavaş yavaş buraları açıyorum. Ve o bir T-Rex. Hammond Collection'ın en büyüklerinden birisi. Ve ondan sonra Giganotosaurus var. Bunun da detayları oldukça muazzam. Bakın şurada bir Giganotosaurus var. Bunun arasındaki farkları inceleyeceğiz. Kıyaslamalar da yapacağız. Anam, burada bir şey gizlenmiş. Arkadaşlar, bu da Mattel Creations'ta satılan özel bir figür. Bunda Doktor Ian Malcolm var. Yaralı bir şekilde yatıyordu. Hemen ekrana getiriyorum. Bakın bu sahne. Bunu da daha sonra inceleyeceğiz. Bu Hammond Collection değil, araştırdığım kadarıyla. S D C C'ye de ait değil. Özel bir şey ama ne kadar özel bilmiyorum. Bunu da arkaya gizlemiştim. Burada kalsın. Evet, burada şimdi orta boylar var. Büyükleri geçtik. Sırada orta boylar var. Geosterbersia artık öyle mi okunuyor bilmiyorum da. Bakın bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Evet, buralar bozulmaya başladı. Matriacanthosaurus var burada. Bu hangi filmdeymiş? Jurassic Park filminden. Bu da The Lost World Jurassic Park, yani Kayıp Dünya. Ve Corythosaurus var burada. Bu da Jurassic Park üç filminde. Bakın şurada hatta sahnelerini falan gösteriyor. Daha detaylı bakarız bunlara. Ve burada Ankylosaurus var. Hangi filme aitmiş? Bu da Jurassic Park üç filminden. Ve Concavenator var. Ben bunu hangi filmde gördüm hatırlamıyorum açıkçası ama Jurassic World Fallen Kingdom filminde oynamış. Burada o şekilde gösteriyor. Ve Parasaurolophus var burada.
Bu da The Lost World Jurassic Park'ta oynamış. Bakın oynadığı sahneyi gösteriyor. Şöyle. Küçük sahneler eklemişler kutunun arkasına. Yani kutuları harika. Bakın şurada mesela kabartılar var. T-Rex'in iskeleti var. Aynı kabartı üstte de var. Bunu bu şekilde böyle asabiliyorsunuz da veya marketlerde herhalde raflarda bu şekilde asılabiliyor. Bu da Jurassic World Fallen Kingdom filmine ait Baryonyx. Bunun olduğu sahneyi hatırlıyorum. Şöyle bir tünelin içerisinden çıkmıştı alevlerin arasından. Ve Irritator. Bunu hatırlamıyorum. Bunda sadece logo var. Jurassic World'un logosu ama bu hangi filmde bilmiyorum. İngilizcem de iyi olmadığı için şurada da anlamış değilim ne yazdığını. Evet. Ve şimdi küçüklere geliyor sıra. Arkadaşlar küçüklerde de ilk başta Doktor Ian Malcolm var. Jurassic Park filminde oynamıştı. Doktor Ellie Sattler. Bu da Jurassic Park. Velociraptor tabii ki bu da Jurassic Park. Bu arada şöyle bir fark var bakın. Ee, şunlarda Hammond Collection yazıyor. Şu üçünde yazmıyor. Bunların çıktığı dönemdekilerde yazmıyor nedense. Ve bunlar da Jurassic Park'ın otuzuncu yılına özel. O detayları size göstereyim, bilgi edinmiş olursunuz. Bunlar özel olanlar. Hepsi karışık. Yani bunlar bu sene çıktı mesela ama yani film birdeki karakterleri almışlar. Tabii bunlardan da eksiğim var. Doktor Alan Grant yok elimde. Şöyle şu paket boyutunda. Figürlerde o yok. Yani insan figürlerinde. Dinozor figürlerinde de Gallimimus yok. Dilophosaurus yok. Triceratops yok. Ceratosaurus yok. Toplam beş tane eksiğim var. Gelecekten de şu anda e, üç tane eksiğim var. Onlar da zaten yolda. S D C C'ye özel bir seri daha gelecek. Bir set daha doğrusu. Onu da ekrana getirin. Bakın bu da gelecek. Bunları da inceleyeceğim tabii ki. Evet, nerede kalmıştık? Owen Grady'de kaldık. Bu zaten Jurassic World'ün ana karakterlerinden birisi. Velociraptor Blue. Bu da Jurassic World'da oynadı ve Dimetrodon. Bu Jurassic World Dominion'da oynadı. Ve Doktor John Hammond. Zaten bu Hammond Collection'da bu adamdan alıyor ismini. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve Dennis Nedry. Parkı birbirine katan hain domdom. Robert Muldoon. Raptor buna saldırmıştı. Sonu kötü bitmişti. Ve John Raymond Arnold. Yani Ray Arnold o şekilde de söyleyebiliriz. O deminki sette de var bu adam. Ve bu da Baby Stegosaurus. Bakın burada.
Ve bu da bebek Tyrannosaurus Rex yaralı. Evet ve Pachycephalosaurus. Umarım doğru okumuşumdur. Kafa atan dinozor. Ve bu da Velociraptor. Bu Jurassic Park üç filminde oynamış. Biraz daha farklı bir yapısı var. Bunlar mesela bu The Lost World. Bu da The Lost World. Onları söylemeyi unuttum. Bu da The Lost World. Bunlar da Jurassic Park filminde oynamışlar. Bu arada Hammond Collection demişken bir de elimde üç tane Amber Collection'ın figürleri var. Birincisi Doktor Ian Malcolm. Bunlar herhalde altı inç. Şu küçükleri üç yetmiş beş. Bu altı inç mi on iki inç mi? Eğer yanlışım varsa düzeltin. Önce Amber Collection çıktı, sonra Hammond Collection çıktı ama tabii Hammond Collection daha çok tuttu. Amber Collection'da bir de ölçekler büyük olduğu için çok fazla tercih edilmedi diye düşünüyorum. Bakın bu da Owen Grady. Bunların da kutu tasarımı gayet güzel. Ve Dennis Nedry. Yüzüne bakın, çamurlu. Bunları da daha sonra inceleyeceğiz. Bunlardan iki tanesi açık. Paket açık olarak almıştım. Sadece Ian Malcolm kapalı. Evet arkadaşlar, masayı derledim, topladım. Filmlere göre ayırdım ben bunları. Mesela şuradakiler Jurassic Park'ın serisi. Buradakiler The Lost World Jurassic Park, yani film iki. Şuradakiler de Jurassic Park üç filmine ait. Bu taraftakiler de Jurassic World filmine ait. Fallen Kingdom var mesela. Buradakisi de Jurassic World Dominion. Yani bölüm bölüm ayırdım. Bu görmüş olduğunuz koleksiyonu yani iki veya iki buçuk yılda yaptım. Sabırla bu koleksiyonu yaptım. Bu sadece Jurassic World koleksiyonumun Hammond bölümü. Hammond Collection yani zirve bir koleksiyon. Öyle söyleyeyim ben size. Tavsiye ederim. Yavaş yavaş almaya bakın. Özellikle küçüklerden başlayın. Ben direkt büyükten başladım ama ondan sonra sıra sıra gittim. Devamı da gelecek. Mattel üretmeye devam ediyor. Ürettikçe ben de alacağım. Ama şöyle bir problem var. Şunun gibi büyük olanları almakta artık zorluk çekeceğiz. Çünkü otuz euro olayı çıktı. Atıyorum şu ürün misal örnek veriyorum. elli euro ise takılacak. Zaten bunun gibi büyük kutular artık yani elli altmış eurodan aşağıya değil. Arkadaşlar güldüğüme bakmayın, gerçekten sinir bozucu. Yani otuz euroya biz ne alabiliriz ya? Sadece dediğim gibi şunları alabiliriz. Yani bunlar falan yalan oldu artık. Neyse. Hepsinin kutu açılışını yapacağım. Bu sadece bir tanıtım videosuydu. Göksel'in koleksiyonu Türkiye'de ilkleri incelemeye devam edecek. Bu da bir ilk. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. John Hammond'ın bir sözü vardı. Neydi o? Masraftan kaçınmadım. Siz de like'lardan kaçınmayın, yorumlardan kaçınmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.